Hani Necip Fazıl Üstad, zaman zaman söylüyorum, çok hoşuma gidiyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ümmet tebaiyet bakımından ona ümmet olmamız için diyor ya, beri gel serseri yol, onun ümmetinden ol. Çok şükür ki onun ümmetinden olmuşuz. Ümmetin olduğumuz devlet yeter, hizmetin kıldığımız izzet yeter diye Süleyman Çelebi'nin dilinden bir defa daha ikrarda ve tekrarda bulunuyoruz değerli kardeşlerim. Rabbim bize rahmet ve merhametiyle tecelli etsin. Bu geceler müminlere Cenab-ı Hak Hazretlerinin lütufları, ihsanları, ikramları ve bu mümin olmanın şerefine, Müslüman olmanın şerefine ileride göreceğiz. Nasipsizler, bahtsızlar, bahtı karalar yok mu? Neler var, neler var. Neler var alemde, neler var. Ama biz müminiz elhamdülillah. Biz Müslümanız elhamdülillah. Rabbim bizi İslam şerefiyle yaşatsın ve imanda ve İslam'da zirvede olduğumuz bir noktada huzuruna çeksin inşallah. Bilhassa bu devirde biz garip bir dünyada yaşıyoruz. Bizim ibadet ve taatımızdan ne olacak değerli kardeşlerim? Öyle olunca işte bu kandil geceleri bize Rabbimizin lütufları, ihsanları, ikramları. Rabbim bizi durmadan affediyor. Elhamdülillah. Mümin olmanın şerefi, Müslüman olmanın şerefi. Rabbim bizi affediyor, bağışlıyor. Dediğim gibi bahane Rabbi Allah'ımız küçük küçük bahanelerle, yani bir karıncaya ekmek kırıntısını döktünüz diye, kuşlara zaman zaman söylüyoruz işte, kuşlara ekmek verdiniz, buğday verdiniz diye, çiçekleri suladınız diye. Derler ki Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahaüddin Hazretleri değerli kardeşlerim, sokakta bakıma ihtiyacı olan bir köpeğe bakım yaparken Cenab-ı Hak kendisine manevi mertebelerin en üstününü vermiş. Sokakta bakıma ihtiyacı olan öyle çok çok cılız ve zayıf bir kelbe köpeğe, özür diliyorum, bakım yaparken, onu temizlerken, onu yıkarken, onu temizlerken Cenab-ı Hak Hazretleri bir kuluna verdiği manevi mertebelerin en üstünü olan kavsiyet makamını Cenab-ı Hak Hazretleri ona lütfetmiş. Bu Rabbimizin sonsuz, nihayetsiz kereminin örneği. Ayrıca hiçbir küçük ameli, hiçbir güzel ameli küçük görmememiz gerektiğinin şahidi ve de ecri nereden kazanırız? Nasıl kazanırız? Rabbimizin rızasına nasıl ereriz? Hiç belli değil. Onun için hani aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri la tahkiranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa ehake bi vechin talik. Sakın kardeşinin yüzüne tebessümle bakmak da olsa hiçbir güzel ameli küçük görme diye tembih ediyorlar ya, hiçbir güzel ameli küçük görmememiz için bize bir hatırlatmadır.
Ve kandil geceleri işte hiç belli olmaz. Bu gece bir fakire verdiğimiz sadaka yüzü suyu hürmetine. Efendim dediğim gibi bir yeşilliği sulamamızdan veya işte okuduğumuz ihlas ve samimiyetle okuduğumuz bir istiğfardan dolayı Cenab-ı Hak Hazretleri bizi geçmişimizi affeder ve sevdiği ve seçtiği kulları zümresine bakarsınız ilhak ediverir. Değerli kardeşlerim, bu gece beraat gecesi. Ayet-i kerimeleri de okuyacağız inşallahurrahman. Beraat gecesi, yani müminlere kurtuluşun ve cennetin beratının verildiği gece, inanmayanların ise mahrum oldukları gece, mahrum olmanın belgesinin tasdik olunduğu gece. Beraat gecesi. Hani bu konuda beratını aldı derler değil mi? Bu kelime bizde de kullanılır, yani Türkçe'de de kullanılır değerli kardeşler. Yani mesela Osmanlılar döneminde ahilik teşkilatında dükkan açabilmek için önce bir belirli merhalelerden geçiliyor, arkasından kendisine bir beraat veriliyordu. Yani kendisine bir belge veriliyordu. Veya şimdi camilerimize Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından, müftülüklerimiz tarafından cuma kılma, o camide cuma kılma beratı verilir. Yani orada cuma kılınabilir artık. O konuda bir izindir o. Veya dükkan açmak için izindir. Beraat ele verilen bir belgedir. Ele verilen bir belgedir. Ve o belge kulluk belgesi olsun inşallahurrahman. Rızaya ermenin belgesi olsun. Rabbim bu gece bize verdiği manevi beraat ile, belge ile kulum seni sevdim, seni seçtim, senin geçmişini affettim, senden razı oldum desin inşallahurrahman değerli kardeşler. Beraat dedim de bugün zamanım biraz uzun. Size biraz bugün latifeli bir sohbette bulunmak istiyorum.